Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzale ve zlime uzleme ve echele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyazu Salihin'in dokuz yüz yirmi birinci hadisine geldik. Ölünün gözlerini kapadıktan sonra söylenecek sözle alakalı gelen rivayetler. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Galet dakhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala Ebi Selemete ve kad şakka basaruhu fe aghmadahu thumma kal inne'r ruha iza kubida tebi'ahu'l basaru fadajja nasu min ehli fekale la ted'u ala, ala enfusikum illa bi hayrin fe innel melaikete yu'minun ala ma tekulun thumma kal Allahümme iğfir li Ebi Selemete varfa' derecetahu fil mehdiyyin ve hlufhu fi akibihi fil gâbirin واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور ونور له فيه. Ravahu Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş olan Ebu Seleme'nin yanına girdi. Gözleri açık kalmıştı. Onları kapattı. Sonra şöyle buyurdu. Ruh çıkınca gözler onu izler. Tam bu sırada Ebu Seleme'nin aile fertlerinden bazıları bağıra çağıra ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendinize hayırdan başka bir şeyle dua etmeyin. Çünkü melekler dualarınıza amin derler buyurdu. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım Ebu Seleme'yi bağışla, derecesini hidayete ermişler seviyesine yükselt. Geride bıraktıkları için de sen ona vekil ol. Ey alemlerin Rabbi, bizi de onu da bağışla, kabrini genişlet ve nurla doldur. Hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemizin ilk kocası büyük sahabi Ebu Seleme Abdullah bin Abdülesed el-Mahzumi vefat etmişti. Peygamber aleyhisselam geldi ve açık kalmış olan gözlerini ruh çıkınca gözler onu izler diyerek kapattı.
Bu ölüm sonrası gözlerin bir noktaya dikilip kalması ve öyle bırakılması halinde görüntünün pek hoş olmamasından dolayı yapılan bir işlemdir. Efendimiz Aleyhisselam bu işlemi bizzat yapmış olması ümmet için fiili bir sünnet olmuştur. Bir Müslüman vefat ettiği zaman ilk iş olarak gözleri kapatılır ve çenesi başından itibaren bağlanır. Böylece gözlerin ve ağzın açık kalması, açık kalmaması sağlanır. Gözlerin ruh, ruhu izlemesi, ruh çıktıktan sonra hareket etme imkanı bulamaması, kendiliğinden kapaklarını kapatamaması anlamındadır. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu beyanını bazı alimler gözler ruhun nereye gittiğini takip eder şeklinde anlamışlar. Cenazenin yakınlarının kendileri hakkında bir takım olumsuz sözler söylemesi doğru değildir. Efendimiz Aleyhisselam kendinize yani birbirinize hayır dua edin, güzel şeyler temennisinde bulunun. Çünkü melekler sizin istediklerinizin, isteklerinizin olması, kabul görmesi için amin derler. Meleklerin niyazı da makbuldür. O halde birinizin ölümü sebebiyle kendi hakkınızda olumsuz sözler söylemeyin uyarısında bulunuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ölünün başında söylenecek söz, ölünün başında söylenecek söz ve cenaze sahibinin söyleyeceği söz. Yine Ümmü Seleme'nin rivayeti şöyle dedi. Kâle, kâle, kâlet, kâle Resulullah, İzâ hadartumul merîda evil meyyite fekûlu hayran fe innel melâikete yu'minûn alâ mâ tekûlûn. Kâlet felemmâ mâte Ebu Selemete eteytun nebiyye fekultu ya Resulallah inne Eba Selemete kad mât. Kâle kûli Allahümme gfir li ve leh ve aqibni minhu ukbe hasene. Fekultu fe'aqabeni Allahu men huve hayrun li min Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ravahu Müslim. Ümmü Seleme diyor ki Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hasta veya ölünün başında bulunduğunuz zaman güzel sözler söyleyiniz. Zira melekler sizin dualarınızı amin derler. Ümmü Seleme dedi ki Ebu Seleme vefat edince Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve ey Allah'ın Resulü Ebu Seleme öldü dedim. Bana şöyle buyurdu. Allah'ım beni ve onu bağışla ve bana ondan daha iyi birini nasip et diye Allah'a yalvar. Peygamber Aleyhisselam dediğini, dediği gibi yaptım. Neticede Allah-u Teala bana Ebu Seleme'den daha hayırlı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i eş olarak verdi. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor.
Yine Ümmü Seleme'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul ma min abdin tusibuhu musibetun feyekul inna lillah ve inna ileyhi raciun Allahümme ecurni fi musibeti ve ahluf li hayran minha illa ecerahu Allahu Teala fi musibeti ve ahlafe lehu hayran minha. Qalet felemma tuwfiye Ebu Seleme قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem ravahu Müslim. Hadis bir önceki hadise benziyor ama bir dua var Efendimiz Aleyhisselam'ın öğrettiği. Ümmü Seleme diyor ki Efendimiz şöyle buyurdu, onu işittim. Herhangi bir kul sıkıntıya düşer de biz Allah Celle Celaluhu'ya aitiz ve ona döneceğiz. Allah'ım başıma gelen musibetin ecrini ver ve bana bundan daha hayırlısını lütfet diye dua ederse Allah-u Teala ona onu uğradığı sıkıntıdan dolayı mükafatlandırır ve ona kaybettiğinden daha hayırlısını verir. Ümmü Seleme dedi ki Ebu Seleme öldüğü zaman Ebu Seleme öldüğünde ben Resulullah Aleyhisselam'ın öğrettiği gibi dua ettim. Allah da bana Ebu Seleme'den daha hayırlısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Bu hadisi de İmam Müslim Cenayiz bölümünde rivayet ediyor. Müslümanı sıkıntıya sokan her musibet, her şey bir musibettir. Yani ondan dolayı kişi sadece bir ölüm esnasında inna lillah ve inna ileyhi raciun değil, her musibet olduğunda ne yapmalı? Yani bir lamba bile patlasa inna lillah ve inna ileyhi raciun demeli. Yani en ufak bir musibette bile inna lillah ve inna ileyhi raciun demeli ki Allah Celle Celaluhu o başına gelen musibetten dolayı ona ne yapsın? Ona sevap versin. Onun için Allah Celle Celaluhu kitabında Müslümanların başına bir musibet geldiğinde onlar ne derler? İnna lillah ve inna ileyhi raciun derler. Bunu sadece ölümle alakalı değil, her başa gelen, yani insanın başına gelen her musibette bunu demeli ki bunu diline ne yapmalı? Dolamalı. Her seferinde bunu demeli. Hatta Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kimse aradan zaman bile geçse o başına gelen musibeti hatırladığında yine inna lillah ve inne ileyhi raciun dese bundan dolayı yine ecir alır, sevap alır.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ mâte veledul abdi kâlallahu teâlâ li melâiketihi qabadtum velede abdi feyekulûne na'am feyekulu qabadtum semerete fuâdi feyekulûne na'am feyekulu femâzâ kâle abdi feyekulûn hamideke ve istarca'a feyekulu Allahu Teala ubnu li abdi beyten fil cenne ve semmuhu beytel hamdi ravahu Tirmizi. Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Allah-u Teala meleklerine kulumun çocuğunun ruhunu mu aldınız buyurur. Melekler de evet derler. Allah-u Teala kulumun gönül meyvesini, ciğerparesini mi kopardınız buyurur. Melekler evet derler. Allah-u Teala peki kulum ne dedi buyurur. Melekler sana hamd etti. Ve inna lillah ve inna ileyhi raciun diye istircada bulundu derler. Bunun üzerine Allah-u Teala o halde kulum için cennette bir ev yapın ve adını, adını da hamd evi koyun buyurur. Hadisi Tirmizi rivayeti. Bir sonraki hadis Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yakulullahu Teala ma li abdil mu'mini indi cezaun iza qabadtu safiyyehu min ehli dünya thumme ihtesebehu illa'l cenne ravahu'l Buhari. Mümin bir kulumun dünyada sevdiklerinden birini aldığım zaman buna sabredip sevabını Allah'tan beklerse bu davranışının katımdaki karşılığı kesinlikle cennettir. Hadisi İmam Buhari rivayet ediyor. Demek ki bir kimsenin evladı ya sevdiği birisi alındığında o kimse Allah Celle Celaluhu'ya döner, ona hamd ederse Allah Celle Celaluhu evladı için buna karşılık olarak hamd köşkünü ne yapacak? Meleklerine kulum için bir hamd köşkü yapın diyecek ve zaten bir başına bir musibet gelmiş, bela gelmiş. Bunu senin geri döndürme imkanın da yok. En iyisi sen buna sabret. Allah Celle Celaluhu'dan Allah nasıl verdiyse öyle de aldı deyip inna lillah ve inne ileyhi raciun de, en azından ecir al, sevap al ve Allah'ı da bu konuda hoşnut et. Üsame bin Zeyd'in rivayeti radıyallahu anhuma şöyle dedi. Erselet ihda benatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ileyhi ted'uhu ve tuhbiruhu enne sabiyen leha ev ibnen fil mevti fekâle rasul fekâle lirrasul irci ileyha fe akhbirha enne lillahi teala ma akhada ve lehu ma a'ta ve kullu şeyin indehu bi ecelin musamma.
Femurha feltasbir veltehtesib ve zekera tamamen hadisi muttefakun aleyh. Resulullah Aleyhisselam'ın kızlarından biri Zeynep, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme adam göndererek çocuğunu veya oğlunun ölmek üzere olduğunu haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber getiren kimseye ona dön ve şunu bildir ki alan da veren de Allah'tır. Onun katında her şeyin belli bir eceli vardır. Sabretsin ve ecrini Allah'tan beklesin buyurdu. Ravi hadisin tamamını nakletti. Daha başka Riyaz-ı Salihin başka yerinde geniş detaylı bir şekilde anlatılıyor. İmam Nevevi burada da sadece konuya önemine binaen bu kısmını aktardı. Hadisimizi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyor. İmam Nevevi rahimahullah burada işlenen konuyla ilgili görmediği için hadisin bundan sonraki kısmını nakletmemişse de biz sabır konusunda otuz numara ile geçen dokuz yüz yirmi sekiz numarada gelecek olan hadisin sonraki bölümü de merak edilebileceği düşüncesiyle vermek istiyoruz. Olay şöyle devam ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu tavsiyesi üzerine kızı Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ne olur mutlaka gelsin diye tekrar haber yolladı. Bu defa Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında, yanında Sa'd bin Ubade, Muaz bin Cebel, Übey bin Ka'b, Zeyd bin Sabit ve başka bazı sahabiler olduğu halde kalkıp kızına gitti. Çocuğu Hazreti Peygamber'in kucağına verdiler. Yavrucak pek zor nefes almaktaydı. Peygamber Aleyhisselam gözlerinden yaşlar boşandı. Durumu gören Sa'd bin Ubade, ey Allah'ın Resulü bu ne haldir dedi. Peygamber Aleyhisselam da bu Allah'ın kullarının kalbine koymuş olduğu merhamet duygusudur buyurdu. Hadisin bir başka rivayetinde ise Efendimiz bu Allah'ın dilediği kullarının kalbine koyduğu bir rahmettir. Zaten Allah ancak merhametli kullarına merhamet eder, rahmet eder. Bağırıp çağırmadan ölüye ağlamakla alakalı gelen bölüme geldik. Nevha, çığlık atmak, feryadu figan etmek, ah şöyleydi, vah şöyleydi diye yaygara koparıp şamata çıkarmak demektir ve haramdır. Bu husus inşallah ileride yasaklar bölümünde ayrıca işlenecek. bin altı yüz altmışıncı bin altı yüz yetmişinci numaralı hadislerde bu kısım işlenecek. Ölüye ağlamaktan nehi konusunda aile efradının ağlaması sebebiyle ölü azaba tabi tutulur anlamında hadisler bulunmakla beraber bunlar kendisine ağlanmasını vasiyet eden kişi için geçerlidir. Binaenaleyh yasak sadece bağırıp çağırarak ağlamakla ilgilidir. Bağırıp çağırmaksızın ağlamanın caiz olduğunu gösteren birçok hadis bulunmaktadır. Aşağıdaki üç hadis bunlardandır.
Bağırıp çağırmaksızın ağlamanın caiz olduğunu gösteren birçok hadis bulunmaktadır. Aşağıdaki üç hadis de bunlardandır. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti: Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem âde Sa'd ibn Ubadete ve ma'ahu Abdurrahman ibn Avf ve Sa'd ibn Ebi Vakkas ve Abdullah ibn Mes'ud. Febeka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felemma ra'al kavme bukâ Resulillah bekev. Fekâle elâ tesma'un inna Allah la yu'azzibu bidem'il ayni ve la bihuznil kalbi velakin yu'azzibu bihâzâ ev yerhamu ve eşâra ila lisanihi muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam yanında Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abdullah bin Mesud, Allah onların hepsinden razı olsun, bulunduğu halde Sa'd bin Ubade'yi ziyaret etti. Durumunu görünce Resulullah Aleyhisselam ağladı. Onun ağladığını gören sahabeler, sahabiler de ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam, bilmez misiniz? Gerçekten Allah gözyaşı ve kalbin elemi sebebiyle kişiyi azap etmez. Fakat dilini işaret ederek bunu yüzünden azap eder veya bağışlar buyurdu. Hadisi Buhari, Müslim rivayet etti. Üsame bin Zeyd radıyallahu anhuma'nın rivayeti: Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rufi'a ileyhi ibnu ibnetihi ve huve fil mevt fefadat ayna Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekale lehu Sa'd ma hâzâ ya Resulallah? Kâle hâzihi rahmetun ce'alaha Allahu Teala fi kulubi ibadihi ve innema yerhamullahu min ibadihi'r ruhamâ muttefakun aleyh. Resulullah Aleyhisselam'a ölmek üzere olan kızının oğlunu verdikleri zaman peygamberin gözleri doldu. Bunun üzerine Sa'd bin Ubade, ey Allah'ın Resulü bu ne haldir dedi. Peygamber Efendimiz bu Allah'ın kullarının kalbine koyduğu acıma duygusu rahmettir. Allah acımasını bilen kullarına merhamet eder buyurdu. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhunu teslim etmek üzere olan oğlu İbrahim'in yanına girince gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Enne Resulullah dakhala ala ibnihi İbrahim'e ve huve yecudu bi nefsi fecealet ayna Resulillah tedrifan fekale lehu Abdurrahman ibn فقال له عبد الرحمن بن عوف وأنت يا رسول الله؟ فقال يا ابن عوف إنها رحمة ثم أتبعها بأخرى فقال إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. رواه البخاري.
Efendimiz Aleyhisselam'ın gözlerinden yaşlar akınca oğlunun vefatıyla Abdurrahman bin Avf, ey Allah Resulü siz de mi ağlıyorsunuz dedi. Peygamber Efendimiz ona, ey İbni Avf, bu gördüğün gözyaşları rahmet ve şefkat eseridir cevabını verdi. Sonra ağlayarak şunları söyledi. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir. Biz ancak Rabbimizin razı olacağı sözleri söyleriz. Ey İbrahim, seni kaybetmekten dolayı gerçekten üzgünüz. Hadisi İmam Buhari, İmam Müslim rivayet ediyor. Müellif Nevevi bu bab başlığı altında farklı bir uygulama yaparak hadislerden önce konu ile ilgili kısa bir açıklamada bulunmuştur. Oldukça geniş bir konu olan ölüye ağlama bahsi hakkında kısaca bilgi vermiş, ölüye ağlama yasağının mutlak olmadığını, çığlık atarak, yaka paça yırtarak, yüksek sesle ah vah ederek ağlamaya yönelik olduğunu belirtmiş ve buna dair de üç hadis zikretmiştir. Açıkça görüldüğü gibi hadislerin üçü de bizzat Efendimiz Aleyhisselam'ın ağlamasıyla ilgilidir. Birinci hadiste Peygamber Efendimiz büyük bir ihtimalle hicretin ilk yıllarında hasta olduğu için bir grup sahabiyle birlikte ziyaretine gittiği Medineli büyük sahabi Sa'd bin Ubade'nin halini görünce ağlamış. İkinci hadiste vefat etmek üzere olan torununun kucağına alınca ağlamış. Üçüncü hadiste ise oğlu İbrahim'in vefat etmesi üzerine gözyaşlarını tutamamıştır Efendimiz Aleyhisselam. Birinci hadiste tasada ve kıvançta kendisini takip eden sahabilerin kendisine bakarak ağladıklarını görünce onlara durumu açıklamış. Bilir misiniz gerçekten Allah gözyaşı ve kalbin elemi sebebiyle kişiyi azap etmez. Fakat dilini işaret ederek bunun yüzünden azap eder veya bağışlar demiştir. İkinci hadiste peygamberin ölüm halindeki torununu kucağına aldığı zaman gözyaşlarını tutamadığını görüyoruz. Sa'd bin Ubade Hazreti Peygamber'e bizlere sabırlı olmayı, ağlamamayı tavsiye ettiğiniz halde şimdi siz mi ağlıyorsunuz diye soruyor. Bunu sorarken o sessiz sedasız ağlamakla bağırıp çağırarak ağlamanın farkını herhalde bilmiyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Allah'ın kullarının kalbine koyduğu bu acıma duygusu rahmettir. Allah acımasını bilen kullarına merhamet eder. Üçüncü hadisten henüz bir buçuk yaşındayken vefat eden oğlu İbrahim'in ölümü üzerine Peygamber Aleyhisselam gözlerinin yaşla olduğunu, dolduğunu öğreniyor. Bu defa da Abdurrahman bin Avf hayrete düşüyor ve ey Allah'ın Resulü siz de mi ağlıyorsunuz diye sormuş. Efendimiz ona da hemen aynı cevabı, hemen hemen aynı cevabı vermiş. Bu hal şefkat eseridir. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir, hüzünlenir buyurmuş. Sonra da biz ancak Rabbimizin razı olacağı sözleri söyleriz buyurmak suretiyle ağlarken kadere rızasızlık anlamına gelebilecek herhangi bir söz söylememeye dikkat etmek gerektiğini bize bildiriyor. En sonunda da oğluna hitaben, ey İbrahim, seni kaybetmekten biz gerçekten üzgünüz buyurmak suretiyle hislerini ifade etmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölenin halini gizlemekle alakalı bölüme geldik. dokuz yüz otuzuncu hadis. Rabbim hayat verirse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.